Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okulda kopyala yapıştır olmuyor ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kopyalamak istediğiniz yazıyı fare ile sürükleyip seçiniz. Bilgisayardan CTRL artı C tuşlarını birlikte basınız. Sonra yapıştırmak istediğiniz yere fare ile tıklayınız. CTRL artı V tuşlarını birlikte basınız. Kopyalama ve yapıştırma işlemini bu şekilde başarılı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.